Şimdi
Evet, güzel havadar bir mutfak oldu. Tuğba şimdi süren başladı.
tamam. Şimdi sularımızı dolduralım.
Küçük bir kazalardan sonra. Evet. Sabaha güzel enerjik girdik ortalığı yıka yıka.
Öyle vallahi. Safi zarar ziyansın Kadir.
İnşallah bu sezon bütün bir parça halinde bitiririm sezonu. İnşallah. Tuğba da nasıl güzel içinden inşallah diyor ağzının içinden içinden.
Kadir gel.
Tuğba kendine güvenen bir bayan. Özgüveni yüksek. Burada ben Tuğba Hanım'a icraata bakacağım.
Ne yapıyorsun Kadir?
Kettle'ı açmaya çalışıyorum.
Almışsın yanına kamerayı, oyna dur bakalım kettle'la.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver. Sanki hiç dersin ki kamera görmemiş adam.
Vallahi görmemiş gibi davranıyorsun ama halbuki yardımcı yönetmenimiz sana özel kamera almıştı.
Evet, yardımcı yönetmenimiz bugün de benim kameramı getirmedi. Kendisi Sedat Can. elli liralık kamera aldı ama o da bozuk çıktı. Yenilemedi hala. Kendisini halka havale ediyorum. Önce hakka sonra halka havale ediyorum. Ben diyecek bir şey bulamıyorum. Kamera geldi.
Ne yapıyorsun bakayım sen orada?
Kettle'ı açmaya çalıştım. Çay kaşığıyla yanmadı. Düğmesi kırılmış, onu kaldırdım.
Yardımcı yönetmenime neden laf atıyorsun?
E almadı kameramı. Abi yetmiş millet mağduruz abi. Kameram hala gelmedi.
Ne çekeceksin ki kamerayla sen?
Lokal çekeceğim. <laughs> Hayır yani ona, o bana pahalı bir şey alacak diye ben bizim kameramana bir buçuk milyarlık süpürge aldım yani. Tuğba.
Efendim.
Az dur bir bakayım.
Kadir, yağla toz artık şey, kat oluşturmuş.
Heh. Bir şey bunun üstüne sıktın mı bolca yağ söküldü?
Sıktım.
Sık sık bir şeyce.
Yağdan baksana örümceklere.
Örümcek ağı yağdan dantel olmuş orası.
Yapışmış.
Tuğba bak burada temizlik çok güzel görünüyor.
Aynen öyle Kadir.
Ama bir bol bolca bir sıkaydın kız baştan, hiç sıkmamışsın ki sen.
Sıktım sıktım.
Kız o sıkmayla bu yağ arınır mı? Sen evde mi sandın kendini?
Aranır aranır.
Programa katılmak nereden aklınıza geldi Tuğba Hanım?
Vallahi sürekli izliyorum ben zaten Kadir'i.
Anlaşıldı. Ben de bu işin altından kalkarım dediniz herhalde.
Ya baktım yarışmacılara, ben bunlardan iyi değil miyim dedim kendi kendime.
Bunlar bile yapıyorsa ben de yaparım.
Aynen, çoğunluğa kendimi daha iyi gördüm. Anneme sordum. Dedim ben bunlardan iyi değil miyim? İyisin tabii dedi. Bir gün hiç kimseye bir şey söylemeden başvuru yaptım.
Peki hiç korkmadın mı?
Ee,
Ya giderim, yapamam, olamaz.
korksam niye başvuru yapayım Kadir?
Cesaretli. Peki eşine ne zaman söyledin bunu?
İstedim zaten. Görüşmeye geleceğim zaman.
Nasıl yani? Adama dedin ki ben yarışmaya başvuruyorum, televizyona gidiyorum.
Aynen öyle.
Tepkisi ne oldu?
Destekliyorum, sana güveniyorum dedi.
Aa bak güzel. Güzel bir eş. Bence karşı çıksaydı da sen gelirdin gibime geliyor.
Ama şey, öyle şey güveni var.
Maşallah.
İlk annemle ablama söylediğimde git seni destekliyoruz ama dört saatte bitirebilir misin onu bilmiyoruz dediler.
He. Onlar da dört saat
Madem öyle mi? Ben hırs yaptım Kadir.
gidiyorum, destekliyorum.
Ben yapacağım, siz de göreceksiniz dedim.
Sonuçta hemen hemen bütün yarışmacılarımız dört saatte temizliği bitiriyor. Siz yarışmayı kazanmaya mı geldiniz? Onu söyleyin bana.
Tabii ki kazanacağım.
Bütün aileyi arkasına almış gelmiş kız kazanmak için. on bin lirayı ne yapacaksın Tuğba?
Vallahi Kadir ihtiyaçlarım çok ama ilk başta oğluma bir tablet almak istiyorum. Şimdi
Anam bu ara millet hep tabletten bilgisayar alıyor, gördün.
canlı ders var ya Kadir.
Bilgisayar da en pahalı zamanı şu anda yani.
Aynen öyle.
on milyardan on iki milyardan aşağı laptop Yok. Yok. İnanılmaz derece.
Tabletimiz vardı, bozuldu. Kaç kere yaptırdık, olmadı. Yeni lazım benim çocuğuma. Bu niye sıkılmıyor?
Sık sık çenenin mökkemliğini kollarına ver akar. Evet, enerjik bir şekilde temizliğe başladık biliyorsunuz. Enerjimizden camlar, kapılar yıkılıyor. Şu anda Tuğba mutfak dolabının üstünde yağ sökücüyü güzelce sıkıyor, yağlar akıyor. Ben de birazdan köşedeki dolaba gireceğim. Küçük bir mutfakta büyük bir temizlik olacak. Haydi bakalım, temizlik benim işimde temizlik devam ediyor.
İşinizi bölmek istemiyorum ama tam kırk dakika geçti.
kırk dakika geçti. Oo tamam.
kırk dakika geçti. Biraz daha hızlanmamız gerekiyor.
Tamam, tamam, tamam.
Mutfak küçük. Ya tek sorun burada rahat hareket edemememiz.
Aynen öyle.
Dönemiyoruz.
Neyse, söylenmeyi bırakın da işinize bakın. Bu arada sana bir müjdem var Kadir.
Geldim, su alıyorum. Ne oldu?
Sedat dayanamamış.
Almış mı?
Evet.
Ha nerede?
Gel bak, paketin burada. Seni şöyle dışarı alalım.
Yani bir şeycik koskoca yardımcı yönetmen bakar mısınız?
Ne güzel paket yaptırmış işte çocuk.
İlkokulda yılbaşı çekilişi yapıyoruz sanki.
Vallahi bana bu sefer paraya kıydığını söyledi.
İnşallah kıymıştır. Yoksa bu sefer tüm Amerika'ya, Güney Kore'ye.
Bunları direkt yerleştiriyoruz değil mi?
Hayırdır, yüzün düştü.
Deden Hayrettin Hac'dan mı getirdi bunu?
Sana da yaranılmıyor. Ver bakayım.
Ne kamerası bu?
sekiz megapiksel yazıyor.
sekiz megapiksel mi? Pembenin kendi kendine ilk selfie çekildiği telefona benziyor bu.
Ama bak kocaman da ekranı var Kadir.
Hafıza kartı yeri de var mıymış?
Bak burada bir giriş var.
Girişe bakar mısın? Milattan önce Hititlilerin girişi. Bu kablodan ben hangi piyasada bulayım?
Vallahi bu Sedat canına susamış Kadir. İkinci el kamera almış sana.
Senin direkt bu ayki maaşını gidip Meral Hanım'dan ben kendim elimle alacağım. Gidip kendime kamera alacağım. Tut bari bir selfie çekilelim.
Gel.
Şuna bir bak. Ön kamerası bile yok. Arkayla çekiliyorsun. Allah'tan kork, hiçbir şey demiyorum ben sana.
Tamam Kadirciğim, gel poz verelim.
Sedat.
Maalesef çalışmıyor galiba.
Bana bir şey, ben buna şarj aleti de bulamam.
Vallahi bence kesin evden bulup getirdi bu antikayı sana.
Ben sana diyorum, dedesi hacdan getirmiş bunu yıllar önce. Eskiden vardı ya, Kabe'yi görmek için basıyorduk, içine film dönüyordu.
Eminim bütün bu olanlardan sonra sevgili yardımcı yönetmenimize bir mesajın olacaktır Kadir.
Tüm Türkiye görsün, çok mağdurum. Tüm Türkiye mağdurluğumu görsün. Buradan tüm basın şeylerine sesleniyorum. Çok mağdurum. Beni dolandırdı, yılbaşı çekilişi yaptık.
Bozuk bu Kadir.
Yılbaşı çekilişi yap.
Kaçıyor, telefonlarımı bile açmıyor abi. Kaç gündür arıyorum, yok ortada.
Aa, pili de yokmuş Kadir.
Bataryayı bile içine koymamış. Bana dedi ki çekilişte sen dedi bana çıktın dedi, sana dedi pahalı hediye alacağım dedi. Ben de ona kandım, gitti bir buçuk milyarlık süpürge aldım diğer adama. Bana gelen hediyeye bakın, mağdurum abi. Ünlüyüm diye mutluyum sanıyorlar.
Kameramana aldığın düğün hediyesini de yılbaşı hediyesi diye lanse edip durma burada.
Onu karıştırma. O hala düğünü yapmadı pandemiden dolayı. Ben de güvenemedim. Bari dedim böyle vereyim, içim rahat etsin.
Ya ne süpürgeymiş arkadaş. Anlata anlata bitiremedin.
Sonuçta ben bir buçuk milyarı verdim, ona hediyeyi verdim. Onun elinde şu anda. Onun içi rahat. Evlenir, evlenmez, o beni ilgilendirmez.
Sedat da elli lirasını vermiş sonuçta.
elli lirayı ben ona vereyim de pazardan karnabahar alsın.
Bak Kadir yenisini yolladı sana.
Şimdi salondaki televizyonu çıkartacak dışarı.
Bu ne sence Kadir?
Tamam vazgeçtim. Bari bir mini fırın falan al. Çeyizime koyarım en azından. Bu kameranın geleceği yok. Ne aldım bu sefer de? Dolandırıcı bu adam.
Onu da beğenmediyse bu var diyor. Ama bak ne güzel boy boy oldular.
Hangi makama başvurayım bana söyle.
Boş ver Kadir, bu kadarını yapabilmiş işte.
Bari elli lirayı ver bana, ben üstünü tamamlarım. <laughs> Elime bir şey geçsin, elim bomboş kaldı ya. Bütün set hediyesini aldım, iki bin yirmi birin yarısına geldik. Ben hala hediyemi alamadım.
Aa, dur dur Kadir, çıkarıyor cebinden. Hii, vallahi bu Sedat fena. elli lira yerine beş lira vermeyi uygun buldu sana.
Konuşmak istemiyorum sayın seyirciler. Stüdyoyu terk etmek istiyorum. Ama bu senin yanına kalmaz. Bunun öbür tarafı da var.
Madem bu kadar laf ettin, bari beş lirayı geri ver Kadir.
Ben bu arkadaki bilim adamını çok seviyorum. Hatıra kalsın bende.
Biz Kadir'le dışarıda sohbet ederken tam kırk beş dakikanız da geçti Tuğba Hanım.
Tamam, üst dolaplar bitti mi?
Yaparız.
Güzeldir.
Evet, aynen öyle Kadir.
Fayanslar bitti çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.